Çocuklar selamünaleyküm. Bugünkü dersimizin konusu da cümlede anlam. Cümlede anlam kapsam olarak çok geniş bir konudur. Biz bugünkü dersimizde de duygusal ifadeden başlayarak cümlede anlam konularımızdan bazılarını bu dersimizde öğreneceğiz çocuklar. Birinci konu başlığımız duygusal ifade. Duygusal ifade nedir? Duygularımızı, yani üzüntü, keder, mutluluk, şaşkınlık, heyecan, sevinç gibi duygularımızı anlatan ifadelere duygusal ifadeler denir çocuklar. Duygusal ifadelerin en çok, en yoğun kullanıldığı türlerimiz şiirlerdir. Genellikle de lirik şiirlerde kullanılır. Zaten duygusal konulu şiirlere biz lirik şiirler diyoruz. Mesela burada örnek bir cümlemiz var. Köyümüzün tertemiz kokusu burnumda tütüyor. Burada çocuklar bu cümlemizde duygusal bir ifade vardır. Nedir? Burnumda tütmek özlemektir. Değil mi? Peki özlem de bir duygu mudur? Evet. O zaman bu cümlemizde duygusal bir ifade vardır. Burada bir etkinliğimiz var. Duygusal ifade içeren bir cümle yazalım diyoruz. Bakalım birlikte yazalım. Ondaki bu ani değişim hepimizi korkutuyor. Evet, hepimizi korkutuyor derken bir endişe içerisinde. Peki endişelenmek de bir duygu mudur? Evet çocuklar. O zaman bu cümlemizde yine duygusal ifade içeren bir cümledir. Aşağıdaki cümlelerde bulunan boşlukları verilen kelime ve kelime gruplarını ekler getirerek tamamlayalım. Evet çocuklar, bakalım. Uzun zamandır görmediği oğlunu birden karşısında görünce çok, burada yukarıda çocuklar acımak, mutlu olmak, canı sıkılmak, hüzünlenmek kelime ve kelime grupları var. Biz bunlardan uygun olanları buraya getireceğiz. Evet, birinci cümlemizde çocuklar mutlu olmak kelime grubunu getirelim. Uzun zamandır görmediği oğlunu birden karşısında görünce çok mutlu oldu. Mutlu olmak yani çok sevinmek. Peki sevinmek de bir duygu mudur? Evet. İkinci cümlemize bakalım. Akşam olunca seni görmezsem hangisi gelir çocuklar? Hüzünlenirim. Evet, hüzünlenmek de nedir? Bir duygudur. Dolayısıyla bu cümlemizde duygusal ifade içeren bir cümledir. Üçüncü cümlemize bakalım. Pınar'ın gözlerinden yaşlar aktığını görünce ona acıdım. Acımak da bir duygudur, değil mi? O zaman bu cümlemizde bir duygusal ifade içeren cümledir.
Son cümlemize bakalım. Elektrik faturasını yatırmayı unuttuğunu fark edince hangisi gelecek çocuklar? Canı sıkılmak değil mi? Elektrik faturasını yatırmayı unuttuğunu fark edince canı sıkıldı. Canı sıkılmak da yine çocuklar bir duygu ifade ediyor. Dolayısıyla bu cümlemizde yine duygusal ifade içeren bir cümledir. Evet çocuklar, birinci konu başlığımıza duygusal ifade içeren cümleler dedik. İkinci konu başlığımızda abartılı ifadeler. Abartılı ifadeler çocuklar bir olayı, bir durumu veya bir kavram olduğundan daha fazla ya da daha az gösterme durumudur. Yani abartmak her zaman fazla olmaz. Az şekilde de gösterilebilir. Yani her zaman fazla şekilde gösterilmez. Demek az şekilde gösterildiği zaman da yine abartmış oluyormuşuz çocuklar. Mesela burada bir cümlemiz var. Tiyatro gösterisi o kadar komikti ki gülmekten çatladım. Bu cümlemizde çocuklar abartılı bir ifade var değil mi? Gülmekten çatlamak demek bu cümlede abartı içeren bir ifadedir. Evet, burada etkinliklerimiz var. Bu etkinliklerimize sırayla bakalım. Diyor ki abartılı ifade içeren bir cümle yazalım. Bakalım, hafta sonuna dağlar kadar iş birikti. Yani bu cümlemizi bu cümlemizde abartı içeren ifade hangisi? Dağlar kadar ifadesi, kelimeleri bu cümlemize abartı anlamı katmış çocuklar. Şimdi aşağıda bir etkinliğimiz var. Aşağıdaki cümlelerin abartılı mı yoksa duygusal mı olduklarını örnekteki gibi karşılarındaki kutucuklara işaretleyelim. Evet, birinci cümlemiz annesini görünce havalara uçtu. Bu nedir? Abartılı bir ifadedir, havalara uçmak. Hastalığı ilerleyince telaşlanmaya başladı. Yani korkmaya başladı, endişelenmeye başladı. Duygusal bir ifadedir. Üçüncü cümlemize bakalım çocuklar. Şehit annesinin gözyaşları sel olup aktı. Bu cümlemiz duygusal ifadeye mi girer, abartılı ifadeye mi? Tabii ki çocuklar abartılı ifadeye girer. Dördüncü cümlemiz akşamın karanlığında yerdeki karıncayı bile görür gözleri. Bu cümlemiz hangisine girer? Abartılı ifadeye girer. Değil mi?
Beşinci cümlemiz çocuklar, sana olan sevgim şairleri kıskandırır. Bu cümlemizde duygusal ifadeye girer. Çünkü kıskanmak da bir duygudur. Altıncı cümlemize bakalım. Uçağı kaçırınca kıyameti kopardı. Bu cümlemiz çocuklar abartılı ifadeye girer. Kıyameti koparmak nedir? Abartılı bir ifadedir. Sınavdan düşük not alınca çok üzüldü. Üzülmek duygu belirten bir ifadedir. O halde duygusal ifadeye girer. Bir gün beni unutursan diye çok korkuyorum. Bu cümlemizde çocuklar duygusal ifadeye girer. Neden? Korkmak, unutmak bir duygudur ve duygusal ifadeye girer. Beni karşısında görünce gözleri fal taşı gibi açıldı. Bu cümlemiz çocuklar abartılı ifadeye girer. Fal taşı gibi açılması gözlerin abartıdır. 10. cümlemize bakalım. Samsun'da olduğumuz için çok heyecanlıyız. Bu cümlemiz duygusal ifadedir. 11. cümlemiz sakin olun, evi 3 saniyede taşırız. Normalde bir evin 3 saniyede taşınması mümkün mü? Hayır. Yani abartılmış bir durum var. 12. cümlemize bakalım. Sabahtan beri yürümekten ayaklarıma kara sular indi. Ayaklarıma kara sular indi derken yani çok yorulmak abartılı bir ifadedir. Çok yorulmak anlamındadır. 13. cümlemiz çocuklar, öğretmenimiz bugün dünyalar kadar ödev verdi. Bu cümlemizde yine abartı içeren bir cümledir. Bizi aramayınca seni çok merak ettik. Bu cümlemiz duygusal bir ifadedir. Asuman, seni kaybetmekten korkuyorum. Bu cümlemizde yine çocuklar korku, korkmak kelimesi geçtiği için, duygusu geçtiği için duygusal ifadedir. Birden kalbim davul gibi atmaya başladı. Bu cümlemiz abartı cümlesidir. 17. cümlemiz bu işi yapmaktan zevk alıyordu. Bu cümlemiz çocuklar duygusal ifadedir. 18. cümlemize bakalım. Yorgunluktan serçe parmağını kaldıracak hali kalmamıştı. Bu cümlemiz abartı içeren bir cümle, abartı içeren ifade vardır. Serçe parmağını kaldıracak halinin kalmaması abartı içeriyor. Umutsuzca etrafına bakınıyordu. Bu cümlemiz duygusal cümledir. Son olarak çocuklar 20. cümlemize bakalım. Dakikada 5000 kelime okuyabiliyorum. Bu mümkün mü? Değildir. Abartı içeriyor. Dolayısıyla abartı içeren bir cümledir. Evet çocuklar, bugünkü dersimizde de duygusal ifadeler ve abartılı ifadeleri öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın.